Gelin Hazreti Hatice annemizi konuştuğumuz, annelerin en kıymetlisi, Kur'an-ı Kerim'in mübarek kitabımızın övdüğü o güzel annemizi konuştuğumuz bu gecede bu bölümün başına hadi gelin Sedat Uçan kardeşimizin güzel eserleriyle Bismillah diyelim.
Sağ olun, var olun.
Bu güzel iki eser için Peker kardeşlere, çok değerli sazende arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Hazreti Hatice annemiz, değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Hira Nur Dağı'na çıktığında peygamber değildi. Bir defa değil, belki defalarca, sayısını bilme şansımız yok. Bazen 2 gün kalırdı, 2 gece, bazen 3 gece. Bazen Hira Nur Dağı'nda Peygamberimizin 7 gece kaldığı olurdu, bir hafta. Yani çok affedersiniz, tuvaletin, sosyal tesislerin, şunun bunun olmadığı bir dünyada Hira Nur Dağı'nda 7 gün evli bir insan, çoluğu çocuğu var. Niçin kalabilir? Orada onu mutlu eden, içini ferahlatan ne olabilir? Hazreti Hatice annemize Mekke-i Mükerreme'de çok böyle evlerin, yuvaların huzurunu bozmak isteyen her zaman dünyada kadın olsun erkek olsun insanlar olur. Durup dururken başkasının mutluluğunu kıskananlar olur, biliyor musunuz? Kıymetli kardeşlerim, böyle affedersiniz, özür dilerim, fitne salan, böyle insanlar birbirine takıştıran, insanların birbirine, karı kocanın arasındaki sevgiyi bitirip onlara şüphe salan, zaten bir yere şüphe girdi mi çürüme başlamıştır. Allah'ım, müminler olarak başta evlerimizde birbirimize güvenebilmeyi, bu güveni kirletmeden yaşamayı hepimize nasip et ya Rabbi. Kardeşlerim, Hazreti Hatice'ye dediler ki Mekkeli kadınlardan bazıları, fitneciler, senin kocan niye dağ başında günlerce kalıyor ki? Demek ki seni sevmiyor. Başka birinde mi gözü var? Hiç mi düşünmüyorsun? Hazreti Hatice'ye şunu ima ediyorlar. Sen yaşlı bir kadınsın. Peygamberimizden 15 yaş büyük ya. Bir de peygamberimizden önce 2 evlilik yapmış Hazreti Hatice. 3 tane çocuğu olmuş Resulullah'tan önce. Yani Hazreti Muhammed aslında bu yuvada mutlu değil, kendini dışarı atıyor gibi bir fitne. Hatice annemiz çok üzüldü bu sözlere. Hazreti Muhammed de onu hissettirecek hiçbir şüpheli hareket yok. Peygamber Efendimizin Hatice'ye karşı bunu ima edecek ne bakışı, ne sözü, ne davranışı yok. Ama sokaktaki kötü insanların bu dedikodusu Hatice'nin yüreğini yaraladı. Hatice annemiz 5 kilometredir biliyor musunuz? Hiranur Dağı'yla Peygamberimizin Hazreti Hatice'nin, şimdi Zemzem Tower'ın yapıldığı yerde Hazreti Hatice'nin evi vardı eskiden. Oradan orası 5 kilometre. Defalarca gitmiş, kocasına çamaşır götürmüş. Hazreti Muhammed'e yemek götürmüş, biliyor musunuz? Yani zengin bir kadın. Peygamberimize elleriyle yemek götürmüş. Ne yemiştir, ne içmiştir oralarda diye. Peygamber filan değil, bakın bir vahiy filan beklemiyor Resulullah. Bilinmez bir huzur duyuyor orada. Bazen biz de olmaz mı kardeşlerim? Ben mesela Sivas Ulu Cami'ye girince inanın içime böyle çok hoş bir ferahlık gelir. Mesela inanın kardeşlerim, Kayseri Hunat Camisi ferahlık verir insana. Bir değişiktir. Hacı Bayram-ı Veli'de Allah şahit ne zaman namaza girsem ayrı bir huzur duyar insan. Bazı mescitler öyledir. İçine haram bulaşmamış, cemaati takva sahibi, güzel insanların çok olduğu yerde bir insana bir değişik hal geliyor. Kardeşlerim, Resulullah Hira Nur Dağı'nda bilinmez bir huzur ve lezzet duyuyor. Hatice yine bir gün yemek getirdi kocasına. Vay anam benim, nerede kaldı bu hürmet, nerede kaldı bu güzel hizmetler? Erkek kadının kıymetini bilmiyor, değerini bilmiyor, kadın erkeğin kıymetini bilmiyor. Birbirimizi yenmek için uğraşıyoruz. İki takım gibi. Birbirimizin üstüne galip gelmek için çalışıyoruz. İki rakip parti gibi. Halbuki birbirine yardım etmek için yaratılmadı mı erkekle kadın? Biri sağ ayakkabı, biri sol ayakkabı. Biri olmayınca öbürünün varlığının çok bir faydası yok. İkisi bir olunca, ikisi beraber olunca bir işe yarıyor bunlar. Benzetmek gibi olmasın tabii. Hazreti Hatice kocasına yemek ve çamaşır getirdi. 4 gün geçmiş, 5 gün geçmiş mağarada. Peygamberimiz Hatice'nin sesini duyunca güler yüzle dışarı çıktı. Hoş geldin. Hatice'ye otursana dedi. Oturdu Hazreti Hatice. Beraberce birkaç lokma bir şeyler yediler. Sonra Hazreti Hatice annemiz zengin de bir kadın, varlıklı. Peygamberimiz Hatice'ye göre fakir bir insan. Maddi olarak haşa. Tabi Hatice annemiz dedi ki, Muhammed, bir şey söyleyeceğim dedi. Ama seni kırar mıyım, seni incitir miyim bilmiyorum. Bir şey söylemek istiyorum. Peygamberimiz Aleyhisselam hanımının iki ellerinden tuttu. Hatice dedi, ben senden öyle çok iyilik gördüm ki dedi. Senin hiçbir sözün beni kırmaz dedi. İncitmez dedi. Ne istersen söyle dedi.
Ey Muhammed, Mekkeli kadınlar bana ne dediler biliyor musun? Ne dediler dedi. Dediler ki sen yaşlı bir kadınsın, dul bir kadın olarak evlendin. Muhammed seni sevmiyor mu ne? İkide bir dağa gidiyor, 3 gün gelmiyor, 5 gün gelmiyor. Kadın iyi bir kadın olsa kocasını evde tutar. Niye kocan dağa gidip bir hafta kalıyor ki? Belli ki Muhammed'in gözü belki de başka bir kızla, genç bir bayanla evlenmek demek ki. Yani sen hiç mi şüphelenmiyorsun kocandan dediler. Ben sende şüphelenecek bir şey görmedim. Ama bu kadınların bu sözü konuşmaları da kalbimi incitti. Ey Muhammed, bu sözleri ben sana ulaştırdım. Sen bu sözlerden sonra bana ne dersin dedi. Eğer gerçekten evlenmek filansa aklındaki, yani buralara gelip peygamber olmadığı için niye geldiğini bilmiyor kimse. Hazreti Muhammed peygamber olduktan sonra çıkmadı bir daha Hira Nur Dağı'na. Hiç. Peygamberlikten sonra çıkmadı. Niye biliyor musunuz? Aha bu da sünnet düşmanlarına, hani o avam argo tabiri ben kullanmak istemiyorum, ders olsun. Sünneti inkar edenler, hadis düşmanlarına şamar olsun aha bu da. Hazreti Peygamber eğer Hira Nur Dağı'na tekrar peygamberlikten sonra çıksaydı o ibadet olurdu, haccın bir parçası olurdu. Bugün bütün Müslümanlar, 80 yaşındaki adam da oraya çıkmak zorunda kalırdı. Hazreti Muhammed'in yaptıkları İslam şeriatında bir delildir, sünnet bir delildir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.